Bazılarının hani şu da önemli. Bir motor mesela bilmem neresi işte arıza verdi. Şu, ya bunları bilmeniz lazım. Bakın bir motosiklette işte o motor bloğu var ya. O motor bloğunun da gerçi her sorunu değil. Belli sorunları. Her sorunu değil. Ama böyle size masraf çıkartacak, aşırı yüklü masraflar çıkartacak sorunları önce bir bence öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bu şöyle bir şey yapıyor. Mesela biri bir motosikletten memnun kalmadı, tamam mı? Beğenmedi. Mesela bir şey yaşadı. Kötü bir şey yaşadı. Kötü bir tecrübe yaşadı. Ya işte motorun şu bilmem neresi bozuldu. Ama bunu öyle bir şimdi söylüyor ki başıma gelmeyen şey kalmadı. Şimdi ondan önce yaşadığı küçük sorunları da söylüyor. İşte ne bileyim sinyalin şey olur, bozulur. İşte sinyal bozuldu, vites müşrü değişti bilmem. Bakın böyle sayınca sanki çok masrafmış gibi gözüküyor. Tamam mı? Halbuki onlar her motorda klasik standart, ne bileyim gaz teli kopar, ne bileyim işte zincirin kopar, bir şeyler olur yani. Akort ayarı lazımdır falan. Ama bunları böyle toplu söyleyince sanki böyle çok böyle ha- sorunlu, kötü bir motosikletmiş algısı yaratabilir sizde. Herhangi bir motosiklet için söylüyorum bunu. Ya böyle şeylere bakmayın. Önce bir motorun önemli olan aksamlarının e, ne olduğuna bakın. Mesela benim için işte yok elcikmiş, yok işte konformuş. Mesela konfor bir kere göreceli bir şey. Ya insan vücudu altı ay sonra alışıyorsun yani. İlk başta belini ağrır. Git sandalyeni koltuğunu değiştir, onda da belini ağrır. Bu tarz şeylere bakmayın. Aman işte bunun şurası metalmiş, plastik aksam değil. Ya belki ben plastik istiyorum. Bakış açına göre değişir. Belki o pas tutacak diye ben plastik istiyorum mesela. Maliyeti bana daha ucuz olacak bir şey istiyorum mesela. Böyle şeylere bakmayın. Bakacağınız şey motorun bloğu, hani sizin sürüş tarzınıza, sizin sürüş şeklinize hitap eden bir motosiklet mi? Bu yani.